Ha, tamam.
Onlar büyük binaya inecek ya.
Bunlar aşağı düştü.
Ona bizim çatıda ne geziyor adam? Yo, yan çatıdaymış, tamam, sıkıntı yok.
Silah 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 silah.
Lan M4'ü al.
Al burada var.
Lan silah.
Abi
556'lar kimde?
I need a weapon.
bizim evde adam var, bizim evde. Ne yapıyorsun lan manyak? Bir şey bulamamış ki adam, palayla koşuyor.
Silah yokmuş ya garibim.
Ben de diyorum bu niye böyle koşuyor? Karşı eve oynayalım bence.
Sol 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 daha temiz. Dışarıdan sol oynayak. Aha gördünüz mü şu?
Görmedim.
Watch out!
Adam şuradaydı lan.
Oynuyorum.
Kapıda. Kapıda adam. İçeri girdi.
İçeride içeride içeride. Görüyorum.
İçeride içeride. Geliyorum.
Bir tane yedi. Tepede var ha. Bak duvarın dışında.
Oynayalım abi.
Gel.
Tamam.
Sağa bak. Ne yapıyorsun lan?
Uyanık seni. Aa adam mı indi? Adam mı indi? Nerede lan?
Mermi aldım. Şu binaya çıkarız.
Marked a location.
Allah, aa bir tane daha.
Ha bu. Bu ne lan?
Ah lan.
Çok vurdum düşmedi lan.
Ah lan.
Bana sıkıyor.
Sağdan sıkıyor.
Piçe bak.
Yukarıda yukarıda onu oynuyorum.
Oo fazla var burada.
Burada fazla var da onu oynuyorum.
Fazla var sayın.
Burada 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 olduğumuz çatıda, olduğumuz çatıda.
Help!
Benden nasıl? Lan ben de karşıya atladıydım ya. Ben de karşıya atladıydım.
Nereye düşmüş lan? Aşağı düşmüş gerizekalı.
Tamam. Geldi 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 burada.
Marked a location.
Önünde önünde önünde.
Nerede lan bu?
Mehmet arkana bak lan.
Watch out!
Yok yok.
Help!
Aa!
Furkan arkana bak diye sana söylüyordum.
Abi nerede?
Mehmet dedim yanlışlıkla.
Ben Mehmet dedim diye bakmadım biliyor musun? <laughs> Allah Mehmet dedim diye bakmadım.
Ya yanlışlıkla çıktı Mehmet ağzımdan.
Az siktir, mermim yok lan, gelme lan.
Dışarıya gelme. Silah at. Mermi atayım. 556 atayım.
Yo yo var da değiştirmedim.
Heh.
Aşağı atla abi, aşağı atla.
Geldi geldi geldi.
Ah be ulan canım yoktu ya.
Lan Furkan diyeceğime Mehmet demişim, adamın arkasındaydı.
Ah be. <laughs> Ben de diyorum abi nerede adamı arıyorum amına.
Ben de
Öbürü de orada bak şurada.
Watch out!
Bir baygınları vardı be. Çekemedik.
Abi bir düş be. Birini düşürdük de.
Çıkıyor çıkıyor. Arkaya doğru çıkıyor.
Marked a location.
İsteyin tepe. Aa bak adam orada size doğru döndü geri.
Hmm.
Gördüğünüz adam işareti çıktı bak.
Ya çıktı da ben adam. Hah. Al lan. Oynuyorum. Aa takım öldü hepsi.
Yok lan yok. Botu vurdum.
Herhalde.
Botu vurdum.
Aa ben de hepsi öldü zannettim lan. Aa
Ha geçti sola geçti sola geçti.
gördüm örümceği var. Alalım onu. Aa.
Mehmet paraşüt atladı paraşüt atladı.
Ha biri indi lan.
Biri indi aynen.
Ben bunların önüne doğru gidiyorum.
Ben de buradan yaklaşıyorum abi. Onlar şimdi aşağı doğru inecek. Bizi buradan beklemezler.
Onlar kaledeler. Lan burada da hiç kavrulacak yer yok ya.
Watch out!
Şurada baydım birini.
Marked a location.
Adamın sadece kaskı görünüyormuş lan.
Ah be.
Watch out!
Adam şurada baygın hala. Tamam benimkini çektiniz.
Oy güzel. Şurada da var bir baygın.
Düşman görüldü.
O iki ekip birbirine girmiş ya.
Hmm. Nasıl ya?
Görmüyorum onu.
Nerede lan o?
Kafaya indirdim adam inmedi ya. Şurada bak.
Marked a location.
Arkada değil miydi? Arkada çıktı o iz.
Oraya herhalde.
Marked a location.
Şurada.
Ha, tamam.
Şurada.
Marked a location.
Adamı çağırıyor. Kafaya yedi salak.
Hepsi öldü mü lan?
<laughs> Çağırmaya gidiyorum da ya. Allah'ım yarabbim.
Başka ekip olabilir mi?
Vallahi bilmiyorum.
İsteyin de gerisi.
Tamam. Aa var var orada biri daha var. Şurada.
Düşman görüldü.
Alan geliyor.
Vurdum.
Bayılacak alan geliyor.
Tamam. Alana gidiyorum.
Alana dönün. Alana dönün.
Ah be hiçbir şey içmemişim ya.
Ha bak alana düştü RBS.
Düştü.
Ha geliyor. Kaya da öndeki gördünüz mü?
Ha geliyor. Hmm.
Bırakın çıksın.
Gördüm gördüm.
Bırakın çıksın.
Aynen açıkta kalsın iyice.
Vur.
Abi.
Öbürü de burada. Öbürü de diğer kayada hala. Kayada hala.
Bir tane daha var orada.
Kayada kayada.
Nereye uçtu lan o? Uçtu sanki. Uçtu mu?
Sağa doğru gitti de göremedim. Ölecek ölecek. Başka kurtuluş yok.
Çıkacaksın sen oradan yani.
Bu bayıldı mı yerdeki?
O baygın ağaçta öldü.
Ha, tamam öldü. O gelecek mi?
Son bir kaldı la. O salak da kit basıyor.
He.
He.
Ya çık işte ya, bizi bırak bari. Kaya da yok gibi ya. Aa, araba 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 soldan çıkıyor.
Sol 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 sol.
Watch out!
Aa.
Al.
Aa, düştük ya.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum ne adamsın ya. Lan bari oyna, çatış birimizi çekmeye çalış ya.
Victory belongs to us.
Azmine hayran kaldım. Sanki onu yaparsan ölürsün amına direkt.
Hmm, aynen.
Aman.
Yeşil al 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 al.
Yanmaya kaçtı adam.
Uy son anda vurdum. Olur canım.
Ya bu sistemin map'ine de kask koymamışlar. Ben hiç kask bulamıyorum abi.
Ben ortaya aldım.
O ne yapıyor orada havaya mavaya zıplıyor.
Zıplayıp zıplayıp bana vurmaya çalışıyor.
Birinin de canı bir. Öbür sıkanın da canını bir bıraktı. Benim kili gelmiyor. Orada benim baygın var la yetmişler.
Çaldılar herhalde. Baba yattığı yere bak mesela.
There are enemies nearby.
Sıçtım ağzına onun.
Öldü mü direkt?
Bayıldı. Ha. Ananı satayım, takım arkadaşı varmış.
Arkasından
Tamam o da gitti. Tamam bomba.
Arkadan koş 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 Furkan'a koş. Furkan yürü. Sisleyeceğim sisleyeceğim çatıyı sisliyorum. Ben dipte kal, bina dibinde kaldım.
Çatıyı bombaladım abi.
Dışarıdan çıktı.
Ses ses var mı içeride?
Dışarıda alt katta adam.
Koşma lan öyle. Biri çıktı bir yere de.
Alt katta, alt katta.
Tamam.
Dışarıya çıktı, kaçıyor.
Yürü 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 yürü.
Kaçtı.
Vurdum bayağı bir.
Ya
Nerede lan bu?
bilmiyorum ki bana sıkıyorlar da ben kendi kendime canım gidiyor ya.
Dışarıda herhalde o.
Burada dışarıdaydı, arkada kalmış bak biri tepe. Geri girin, geri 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 girin.
Ya kim vuruyor beni ya?
Tehlikeli bura.
Ha şuradaymış.
Mark location.
Tamam baydım onu.
Marked a location.
Neredesin?
Al böyle.
Kaldırıyor musun? Tamam ben şu baygını çekeceğim.
Çek çek.
Ya bu sesleri
Takım arkadaş kaçtı onun bak.
Aa burada biri daha var.
Takım arkadaş kaçtı.
var mı abi bir tane bıraksana.
Helalsin.
Onu da baydım.
Thank you.
Kit yok ya. Sıfır.
Tamam.
Bir tane
Şuradan bir
Abi ta nereden bana sıkıyorsun ya?
boostum vardı, onu bak. Göremiyorum o adamı. Maviden sıkıyor şuradan.
Watch out!
Ben de görmüyorum abi. Sisim de yok.
marketten bir tane aldım hemen. Tamam.
Aha kask. Para varsa marketten alın lan şey, kit ben de alacağım.
Aldım aldım.
Ha geliyor bak yakın. Duydunuz mu sesi?
Tamam.
Abi bende hiç ses yok duymuyorum bir şey.
Nereye gidiyorsun
Bu taraftan geliyor.
Marked a location.
şerefsiz?
Şu yönden biri geliyor. Hiçbir yere. Cover'lı da yerim arka tepede gelmiş. Ya yok.
Sıkmasın diye şey yaptım da.
Ben buradan çıkamıyorum. Sıkıntı o.
Ne çıkamıyorum buradan.
Ya
Arkaya adam indi. Arkana adam indi.
Bir tane daha mı indi?
Yok tek indi.
Tamam sessiz de hiç uyum.
Çıkartmıyor ki beni buradan.
Bir attım tam geldi vurdu bak ezbere. Mehmet önüne çıkıyor Mehmet.
Gördüm abi, oynayacağım.
Thank you.
Arkamız da geldi.
Tamam arkanı sağlam. Ne oldu lan ha?
Ha takım arkadaş da burada onu da gördüm.
Marked a location.
Siz anca evde yatıp oynarsınız. Lan bot.
<chuckles>
Yok ateş et.
Samuray hayatımızı kurtardı ha. Kılıçla çıktım oradan, yoksa çıkamazdım.
<chuckles> Yatıp yatıp çıktım ama yatıp.
Aha önümüzde. Şu taşlarda herhalde.
Tepedeler ha.
Ha. Taşlardalar abi.
Tamam gördüm gördüm gördüm.
Vuruyorum.
Vur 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 vur.
Allah'ım kör oldum.
Bana sıktı da. Oğlum sen ateş ediyorsun bana dönüp sıkıyorlar. Ne biçim bir adamlar la.
Kör oldum, kör vuramadım.
Ben gördüm adamları kaçmayın.
Şimdi şuraya bir molotofum var. Kaçmayın lan. Nereye kız?
Arkadan da onlar vuruyorlar.
<laughs> Aynen.
Ya benimkini bırak la. Onu da bırak la. Bizim onlarla.
Neyse 3 asist aldım. İyiyim bari.
Aa adam şurada.
Düşman görüldü.
Lan ben vuracaktım onu lan.
Aa Antepli.
Adamın adamını niye vurdun ya?
Allah bir
Antepli. <laughs>
Bu kaya alanda.
tane kill.
Karşı mavi de.
Watch out!
Aha gördüm, tamam.
Aa niye atmıyor?
Ben attım şimdi ondan olabilir. Evin arkasında.
Tamam.
Marked a location.
Aa yoldakiyle çatışıyor.
Salak beni şey sandı.
<laughs> Yoldakine sık. Çekmemişim. Ben de diyorum. Aha lan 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 arka gelmiş.
Alan dışı kaldı.
Helal.
Kaldır kaldır kaldır. Çok.
Hadi gidelim. Hadi kılıçla gidiyorum.
Marked a location.
İşaret atamıyorum. Şuna geç.
Tamam.
Geliyorum.
Ben yaklaştım.
Geliyorum.
Duvara kadar geliyorum aha.
Bayağı korudu korudu.
Oy aynen aynen.
Tamam vurdum ben bir iki tane kaçıyor eve.
Şu an kılıcın koruması yok.
Aynen koruması yok.
Ben bir iki tane vurdum. Eve kaçtı.
Tamam.
Bekleyin ses. Bekle bekle. Bomba atacağım biraz ses yapsın.
Tamam.
Tamam kılıcın koruması doldu doldu doldu.
Arkada arkada. Gel gel gel, oyna oyna, burada burada. <laughs> Allah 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 burada. <laughs>
Ay. <chuckles>
Baymasaydı vurmayacaktım.
Vallahi.
La var ya, kılıcın koruması bitti ya.
We are number one.
<chuckles>
Abine bunu anlatamıyorum. Kanka başka map açtılar.
Yakın var, yakın var. Yakın indi, aşağı kata indi. Karşı binaya geçtim.
Ne yapacakladım lan?
Lan! Abi yan.
Ben arkasından adamı kovalıyorum.
Ah.
Arkaya git arkaya. Arkaya git arkaya. Arkaya. Arkaya git.
Altınız var.
Gel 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 gel. Böyle kal.
Aşağı atladı. Bombayı yedik kafaya. Aşağı atladıydı o karşıya.
Ah be, mermi bitti lan. Ay.
Nereye ineyim, oraya mı ineyim?
Mermi.
Ha?
Hadi bakayım.
Dur abi önüne geliyor.
Kaydım onu.
Marked a location.
Burada kayada.
Marked a location.
Ona da vurdum diyecektim düştü.
Tamam, bu aldım onu. Baydım.
Aha bizi vuran. Seni vuran.
Aa.
Beni mi?
Yok yok. Mehmet'i.
Oynuyor adam ona gidiyor, kaldırmaya gidiyor.
Tam baygın var solda kayada bir tane de şurada.
Marked a location.
Evin içinde.
Ben eve oynuyorum.
Sen ev oyna, ben soldan açıldım.
Evden çıkan mı koşuyor?
Şu kayanın arkasına biri daha gitti.
Marked a location.
Baygına gitti o ya.
Ama o bana sıktı ha orada.
Tamam.
Mehmet yanına geldi.
Bak şurada baygın var.
Watch out!
Baygına gitti.
Ne o bayağı yedi, bayağı yedi.
Mehmet şuraya çık Memo.
Watch out!
Orada kal.
Nereye?
Abi dışarı çıktı bak, baygına gitti.
O kaya.
Marked a location.
Aha.
Tamam.
Baygın baygın o da baygın. Tamam. Şurada bak.
Ne var lan, niye buraya kaçıyorsun?
Kaya.
Adamın buralarda.
Watch out!
Lan.
Aa çakal, ben bilmiyor muyum lan adamın orada olduğunu?
Ben bunu baydıydım ona geçti ipneler. Bir de sol tepesinde var. DP ile biri attı bana oradan.
Aa. Kaç kişi lan bunlar? İki var burada gene.
Kim var? DP ile onun arkadaşı mı? Ha görüyorum.
Canı yok, kafa vurdum. Çıkmaz o da.
Bir tane de ben vurdum öbürüne.
Oynuyorum.
Sağından göstermeden oynayabiliyorsan oyna. Ben soldayım çünkü bak. Beni şey yapamıyorum. Ha bombalayın. Bombala oraya geldiyse.
Bombam yok.
Arka gelmiş bak, tepe gelmiş, dikkat edin.
Arka geldi, arka geldi.
Headshot'ı var, headshot'ı var bunun. Bunun headshot'ı var.
Watch out!
Peynir geldi işte. Oynuyorum ben oraya.
Bekle.
Oynadım. Mermi bitti lan.
Bu taraftan oyna, soldan oyna. Mehmet soldan oyna.
Ölme lan, ölme lan.
Oy ölme.
Helal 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 helal.
Vallahi canım yok.
Çok iyisin. Tepe geldi, tepe bizim burada.
Şunlardan bir iki alayım. Aa tepe geldi. Tepeyi gördüm.
Nerede işaret var mı?
Abi.
Tamam bayağı.
Bot herhalde lan bu.
Az önce M4'te biri tarıyordu oradan.
Ha.
Bu muydu ama? Tam girmedi gene. Şey alayım.
Çatıda Fuki görüyor musun? Yatıp tarayacağım şimdi bak.
Yok. O ağaç var önümde.
Ha, arkamda adam var.
Yat. Yat aşağı hadi bakayım.
Adam mı var dedin abi?
Geliyorum.
Bot bot tamam.
He.
Ha.
Vurmuşlar.
Lan.
Burada burada burada.
Yat lan. Aa Fuki karşı karşı.
Düşman görüldü.
Bot değil, bot değil.
Ben bakıyorum ona.
Hmm.
Ha, iki var abi, iki var orada.
Nerede tam bir işaret?
Tam şu evlerin orada aşağıda.
Düşman görüldü.
Atamadım. Bizim geldiğimiz taraf var ya. Köprünün.
Biri evin içinde, biri benim altımda. Bak canı az, gördüğünüz işareti.
Evet.
Tamam o bayıldı.
Öbürü de taraf. Arkamda.
Gel oynayalım onu. Yat bakayım aslan, hadi bakayım.
Canı az diyecektim, düştü.
Kılıçlarla gidelim mi kılıçları çekip?
Kılıcı da alayım elime.
Sende de var mı abi? 3 kişi kılıçla gidelim.
Var var.
<laughs>
<laughs> Hadi gidelim. Arkadan vurmasın da.
Bak şu mavide gördüydüm adam.
Watch out!
Aha. Gel gel kılıçla kılıçla kılıç kılıç kılıç.
Aha burada burada burada. Sağa çektim.
<laughs> Kim doğradı lan? <laughs>
<laughs>
Ulan çok iyiydi ya.
Aklı gitti
Victory belongs
Bak bak.
adamın yalnız.
Ne sövmüştür var ya şimdi yazık ya.
to us.
Kılıç çekeceğim kılıç.
Aklı gitti öyle.
<laughs>
Çek.